Togo İş Konseyi olarak biz Togo'yla Türkiye'nin e, ikili ilişkilerinde bir, zaten korona dönemine denk geldi bunun uzunca bir, ben üç yıldır konseydeyim. Korona dönemine denk geldi. Daha çok online toplantılar yaptık. İşte Büyükelçiliğimiz e, açıldı Togo'ya. Aynı şekilde Togo Büyükelçisi de Ankara'da şu an Kamala Bey, o da geldi. E, ticari faaliyetler, yani İş Konseyi açıldıktan sonra yapabildiğimiz şeyler bunlardı. Onun dışında da e, diğer yatırımlarımız devam ediyor. Tarımsal kalkınma, yani bu benim zaten yani hem çocuklarla alakalı oradaki e, food security dediğimiz konu benim çok özel ilgi alanım olduğu için, hem de zaten halihazırda projem bu yönde olduğu için tarımsal kalkınma A'dan Z'ye, inşaattan enerjiye, yeme içme faaliyeti, teknoloji, her şeyi barındıran çok büyük kapsamlı bir proje. Dolayısıyla Togo küçük bir ülke ama projemiz büyük bir proje diyebiliriz. Buna önem vereceğiz. DEİK şöyle aslında e, tam bir ticari diplomasi. Yani ne özel sektör diyebiliyoruz ne kamu diyebiliyoruz aslında. Birçok yerde kapıyı bize DEİK açıyor gerçekten. Ben de projemi yaparken DEİK e, çok yardımcı oldu. Diğer taraftan e, özel sektörde de asla diyemeyiz. Yani bu kadar özel sektördeki insanın bir araya gelip devlet desteğiyle diğer ülkelerde iş yapması aslında.